SGK uzmanı canlı yayında net rakamı verdi, emekli maaşlarına yapılacak olan seyyanen zam belli oldu. SGK uzmanı İsa Karakaş, milyonlarca emeklinin beklediği seyyanen zammı açıkladı. SGK uzmanı İsa Karakaş, tarih ve net rakam vererek seyyanen zammı milyonlara duyurdu. Milyonlarca emeklinin %42,57 olan emekli aylıkları geçtiğimiz günlerde yapılan revize ile %49,25 olarak revize edildi. Fakat bu zam oranının 6700 Türk Lirası kök aylığı olan emeklileri etkilememesi büyük tepkiye sebep oldu. Emekliler seyyanen artış istiyor. Bu neticede en düşük emekli aylığı 10.000 TL'ye sabitlendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2024 senesini emekli yılı ilan ettiği bu günlerde 15.000 Türk Lirası açlık sınırının altında kalan emekli maaşları da tepkilerin odağı oldu. Emekliler ise seyyanen artışın gelmesi noktasında sosyal medyada yüz binlerce etiket oluşturarak gündeme taşıyor. Uzman isimler de emeklilerin tepkileri sebebiyle bir seyyanen artışın olabileceğini açıklıyor. İsa Karakaş, 15 binası Türk Lirası çıkarabilirler. SGK uzmanı İsa Karakaş, milyonlarca emeklinin beklediği haberi açıkladı. Seyyanen zam için tarihi ve konuşulan rakamları Karakaş duyurdu. Emeklilerin muhtaç durumda olduğunu belirten İsa Karakaş, dolayısıyla burada seyyanen zam kaçınılmaz. Yerel seçimlerde Şubat sonu veya Mart başında seyyanen zammı bekliyoruz. 12.000 Türk Lirası, 14.000 Türk Lirası veya en fazla 15.000 TL'ye kadar maaşları çıkarabilirler. Bunu da bütün emeklilere uygulayacaklar, dedi.